Tamam, itiraf ediyorum. Yaz tatili gerçekten çok eğlenceli. Geç yatıp geç kalkabiliyorsun. Canın ne isterse istediğin zaman yiyebiliyorsun. Favori dizilerini takip ediyorsun ve hatta bazen günleri bile karıştırıyorsun. Ama işte bu güzel günler sona eriyor. Okula dönüş zamanı geldi. Yeni bir eğitim yılı başlıyor. Bu da demek oluyor ki yeni dersler, yeni sorumluluklar ve kendini yeniden keşfetme, akademik bir glow up şansı. Okulun ilk günü yapmak isteyeceğin en son şey sabah sabah okul ayakkabılarını, kitaplarını ya da üniformanı aramak olur. Bu resmen felaket tarifi. Daha evden çıkmadan stres olursun ve büyük ihtimalle okula geç kalırsın. Bunu kesinlikle istemiyoruz. O yüzden bugün sana yeni okul yılı başlamadan önce yapman gereken her şeyi adım adım anlatacağım. Böylece sınıfa kendinin en iyi versiyonu olarak başlayabilirsin. İlk adım kırtasiye alışverişi. Kırtasiye malzemeleri aslında senin hayatta kalma araçların. Her ödev, her ders, her sınav için lazım olacak. Ve hayır, yüzlerce lira verip alışveriş arabasını doldurman gerekmiyor. Sadece temel şeyler yeter. Yeni defterler, klasörler, dosyalar ve kağıt. Geçen seneden kalan malzemelerin hala kullanılabiliyorsa onları da kullanabilirsin. Sonraki adım kalemliğini yenile. Birkaç yeni kalem, kurşun kalem, silgi, fosforlu kalem, yapışkan not, makas, yapıştırıcı. Yani derste sürekli kullandığın şeyler. Eğer okul kitapları gerekiyorsa ilk günden önce edinmeye çalış. Hem etiketleyip kaplayabilirsin hem de daha düzenli olursun. Şimdi sıra çantanda. Fermuarları bozuk mu, askıları yırtık mı diye kontrol et. Çünkü onu her gün taşıyacaksın. Çok eskidiyse yenilemenin zamanı gelmiş demektir. Elektronik cihazların varsa telefon da okula uygun şekilde hazırla. Evdeki çalışma alanını düzenlemeyi de unutma. Yazdan kalan dağınıklıkları kaldır, masanı temizle, malzemelerini kolay ulaşabileceğin yerlere koy. Hatta istersen biraz süsleme yap, böylece çalışmak için motive eden bir alanın olur. Gelelim kıyafet ve görünüme. Okuldan bir hafta önce dolabını düzenle. İlk hafta giyeceğin kıyafetleri şimdiden hazırla. Böylece sabah ne giysem derdi yaşamazsın. Eğer okul üniforması kullanıyorsan temiz ve ütülü olduğundan emin ol. Hatta istersen dene, hala uyuyor mu diye bak. Saç tokaları, aksesuarlar, hepsini hazırda bulundur. Ve eğer saçını kestirmek, yeni bir tarz denemek istiyorsan bunu okul başlamadan birkaç gün önce hallet ki son dakika panik olma. Şimdi akademik hazırlığa geçelim. Biliyorum, daha okul açılmadı, neden şimdiden çalışayım diyorsun. Ama inan bana, dersler başlamadan önce önden biraz hazırlık yapmak seni herkesten öne geçirir. Okul başlamadan bir gece önce bile olsa yeni derslerine şöyle bir göz at. İstersen YouTube'dan konu anlatımlarını izleyebilirsin. Hangi dersleri göreceğini biliyorsan şimdiden bir çalışma planı çıkar. Bu aynı zamanda ödevlerini yazmayı alışkanlık haline getirmenin de tam zamanı. Bu alışkanlığı ne kadar erken edinirsen işlerin yoğunlaştığında o kadar kolay ilerlersin. Sağlık ve alışkanlıklar kısmı da çok önemli. Öncelikle uyku düzenini toparla. Yaz boyunca geç yattıysan okul başlamadan en az bir hafta önce yavaş yavaş erken yatmaya başla. Her gün otuz dakika daha erken yat ki vücudun alışsın.
Atıştırmalık ve öğle yemeği fikirlerini de şimdiden planla, yoksa her gün kantin ya da otomatlara kalırsın. Kişisel bakım malzemelerini kontrol et. Deodorant, dezenfektan, mendil, ıslak mendil, gerekiyorsa hijyen ürünleri. Bunlar küçük gibi görünüyor ama okul günlerinde hayat kurtarıyor. Son olarak motivasyon, yeni okul yılı adeta sıfırdan başlamak gibi. Geçen yıl ne olduysa geride bırak. Bu yıl için birkaç hedef belirle. Notlarını yükseltmek olabilir, bir kulübe katılmak olabilir, yeni arkadaşlar edinmek olabilir ya da sadece sınıfta daha özgüvenli olmak. İstersen bir motivasyon panosu yap ya da telefonuna ilham verici bir duvar kağıdı koy. Ayrıca yeni alışkanlıklar için de tam zamanı. Mesela her gün ders notlarını tekrar etmek ya da yatmadan önce kitap okumak. Ve bonus ipucu, telefonunu düzenle. İşe yaramayan uygulamaları sil, dosyalarını toparla, dikkatini dağıtan uygulamalara sınır koy. Okul başlayınca her iki dakikada bir telefona bakmamak sana büyük avantaj sağlayacak. Tüm bu adımları uygularsan okula ilk gün girdiğinde çok daha hazır, düzenli ve stressiz hissedeceksin. Malzemelerin, kıyafetlerin, programın ve hatta motivasyonun hazır olacak. Diğerleri hala toparlanmaya çalışırken sen çoktan önde olacaksın. Umarım bu video hoşuna gitmiştir. Güzel yorum yapan herkesin yorumunu videoma ekleyeceğim bundan sonra. Eğer siz de kendinizi bir sonraki videoda görmek istiyorsanız, beğenip abone olup yorum bırakmanız yeterlidir. İzlediğin için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.